Özellikle doktora eğitimini, yani şu anda bizim geldiğimiz yer doktora eğitimi. Doktora eğitimini ve nitelikli yayını, etki değeri yüksek üretim yapmayı biz burada bir hedef olarak ortaya koyduk. Ve biz eğitimimizin etki değerini toplumda artık ölçmeye başladık, ölçümlemeye başladık.
Evet hocam.
Ve biz 2023 içerisinde 19 Mayıs Üniversitesi'nin dijital dönüşümünü tamamlayan nadir üniversitelerden biri olmasını hedefliyoruz. Bunu yapma gücündeyiz. Nedeni de şu, göreve başladığımda ortaya koyduğumuz bir vizyon vardı ve çalışma arkadaşlarımızla beraber biz Türkiye'de kurumsal akreditasyon alan, YÖKAK'tan kurumsal akreditasyon alan ilk 5 üniversiteden biriyiz.
Evet.
Üçüncü üniversiteyiz. Yani aynı grubun içerisinde biz üçüncü üniversiteyiz. 14 en son 2014'te 19 Mayıs Üniversitesi girişimci üniversite unvanı almış. 2014-2021, yani bu 6-7 yıl sonra 19 Mayıs Üniversitesi yeniden girişimci unvanı alan üniversitelerden birin, yani 50 üniversiteden birine dönüştü. Fakat bizim hedefimiz Türkiye'nin lider üniversitelerinden biri olabilmesi için 2023'te araştırma üniversitesi olmak.
İnşallah hocam.
Bunu net olarak ortaya koyuyoruz ve burada bütün arkadaşlarımızın sürece en azından psikolojik destek vermesini, bu kentin de bunu bir şekilde talep etmesini, bunu bir şekilde desteklemesini arzu ediyoruz.
Evet.
Bir takım işte art niyetlerle ya da işte dedikodu bağlamındaki bir takım işte aşağıya çekme, paçasından tutup aşağıya çekme, bu operasyona izin verilmemesi gerekiyor. 19 Mayıs Üniversitesi eğer kent kurduğu dönemdeki ruhla, bilinçle 19 Mayıs Üniversitesi'ne destek sağlarsa psikolojik ya da diğer açıdan 19 Mayıs Üniversitesi bu şehire çok ciddi dönüşler sağlayacaktır. Bu potansiyele sahiptir yani.
Sağ olun hocam.